Sevgili seyirciler merhaba. RANA KÜLLÜK ile İŞKOLİK programına hoş geldiniz. Konuğumuz Taha Maliye Müşavirlik Kurucusu, Serbest Muhasebeci, Mali Müşavir Nejmettin Ünal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rana Hanım.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi tekrar görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum.
Çok sağ olun.
Hızlıca sorulara geçelim diyorum Necmettin Bey.
Tabii ki, tabii memnuniyetle Rana Hanım.
Biz sizi biliyoruz. Birçok insan da sizi tanıyor. Ama tanımayanlar için tekrar kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki Rana Hanım. Ben 1976 Kayseri Develi doğumluyum ama 1978 yılından itibaren Ankara'da ikamet etmeye başladım. Eğitim hayatımı Ankara'da tamamladım. Halen de Ankara'da Taha Mali Müşavirlik, oğlumun da adını taşıyan kurumumuzu 2006 yılında kurarak yaklaşık 3 ay sonra 20. yılımızı tamamlayacağımız müşavirlik ve danışmanlık ofisimizi sürdürüyoruz. Şu anda halen 42'ye yakın ulusal ve uluslararası firmanın müşavirlik ve danışmanlık hizmetlerini de vermeye devam ediyoruz Rana Hanım.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Necmettin Bey.
Teşekkür ederim.
Serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirlere yeşil pasaport konusu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rana Hanım, açıkçası ben çok önce mutluyum. Bu birkaç kere de denendi bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'mize önerge olarak. Çünkü bunun hakkında bir kanun çıkması gerekiyor. Bu kanun hakkında 6 Mayıs 2025 tarihinde İzmir Milletvekilimiz Mustafa Bilici Bey'in verdiği bir komisyonumuzda henüz daha değerlendirme aşamasında olan yeşil pasaport olayı aslında çok çok geç kalınmış ve çok yabana atılmış bir konu. Neden derseniz bakınız, ben meslek hayatımın bugün 27. yılındayım Rana Hanım. Ve mesleğimde şu anda 42. ülkeyi, bundan biraz sonra bahsedeceğimiz Birleşik Arap Emirlikleri Dubai'yi gerçekleştirdim. Biz artık gerçekten Türkiye olarak tüm dallarda olduğu gibi muhasebe ve danışmanlık sektöründe de uluslararası arenada olmaya hızla başladık ve hızla devam ediyoruz. Şimdi ben tabii ki ben vize almakta hiç sıkıntı çekmiyorum. Benim bugün Schengen vizem bile minimum 3 yıllık organize ediliyor. İngiltere olsun, ABD olsun. Fakat ben bunları almak için bir yığın evrakla ve belgeyle uğraşıyorum. Biz meslek olarak kendimizi ve ülkemizi, kendimizi geliştirip ülkemize de katkı sağlamak için bu pasaportun bize çoktan verilmesi lazım. Çünkü gerçekten Türkiye için, ülkemiz için onurlu ve güzel bir mesleği icra ediyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ve ülkemizin geleceği ve bekası için vergiyi tahakkuk eden bir kurumuz. Yani mükellefle, daha doğrusu geniş anlamda bakarsak ticaret erbabıyla devlet arasındaki köprü görevini kuruyoruz. Ki bu konuda ülkemizin vatandaşlarının dünyanın neredeyse büyük bölümünde iş yaptığını görüyoruz ve bu gurur verici olay.
Biz buralara gidip hem ülkemize katkı sağlamak için hem de oradaki insanlarımızın Türkiye ile bağlantılarını kurmak için iş yapıyoruz. Ben mesela son 15 yıldır uluslararası arenada en yoğun çalışan bir mali müşavirim. Fakat bakıyoruz bizim hala bir yeşil pasaportumuz yok. Ben bundan hicap duyuyorum, üzüntü duyuyorum. Bu sayın milletvekilimizin verdiği önergeyi de çok kendisine teşekkür ediyorum. Hem partisine hem şahsına teşekkür ediyoruz ki bize önemsedi ki bizim için bir önerge verdi. Bu bir tarafı. Şimdi ikinci tarafına bakalım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde 125 bin serbest muhasebeci mali müşavir var. Dün akşam son rakamı aldım. Türkiye Büyük Millet Meclisi e-imzayla bu komisyondaki dilekçemizi, yani bizim yeşil pasaport almamız için talep edilen dilekçenin en az 50 bin kişinin imzalaması gerekiyor ki meclis bunu kanunlaşması için gündeme alsın. Fakat yaklaşık olarak 6 Mayıs 2025 tarihinde İzmir Milletvekilimiz Mustafa Bey önergeyi veriyor. Fakat bu dün akşam aldığım son rakamı söylüyorum. 15.741. Yani 2 ay içerisinde 15.000 kişi imzalamış. Ne kadar önemli ve ne kadar değerli bir konuyu 125 bin üyemizin, hepsi benim meslektaşlarım, hepsine saygı, hürmet duyuyorum. Hala yani %10'u bile imzalamamış aşağı yukarı. Bu gerçekten üzücü bir şey. Düzeltiyorum, %15'i. Bunun meslektaşlarımız tarafından buradan hepsine sesleniyorum. Lütfen Türkiye Büyük Millet Meclisi e-imza, e-dilekçeye girerek burada 2 dakikalık bir işlemle online imzanızı atabiliyorsunuz ki bu 50 bini yakalarsak zaten otomatikman kanunlaşma sürecinde bir altyapı tamamlanmış oluyor. Bu yüzden bu sürecin bir an önce tamamlanıp bütün serbest muhasebeci mali müşavirlerin yeşil pasaport almalarını isterken bir parantez açmak istiyorum. Burada her mali müşavir de almayacak. Burada geçenlerde bir Twitter'da bir haber düzeltiyorum. Bir sosyal medyada bir açılım yapıldı. Mali müşavirlere neden yeşil pasaport? Ve çok alındım ve çok kırıldım ve ısrarla çok kişiye cevap verdim. Mali müşavirin yeşil pasaportla ne alakası var? Yani ben buna güleyim mi, ağlayayım mı, nasıl bir laf söyleyeyim, aşağılamak da istemiyorum, tehlikeli bir kurum, sosyal medya.
Değil mi?
Ya hanımefendi, bir de bayan. Hanımefendi fiş toplayanlar, mali müşavir fiş toplayanlarla yeşil pasaportun bağlantısını anlayamadım. Ben de kendisine cevap verdim. Birçok kişiye verdim de ona da verdim. Türkiye Cumhuriyeti'nin vergisini tahakkuk eden mesleki gururla, onurla ifa eden bir meslekten bahsediyoruz hanımefendi. Ben şu anda 3 ülkeye hitap ediyorum ve 3 ülkede mali müşavirlik görevi yapıyorum. Kusura bakmayın, yeşil pasaport da bizim olsun.
Parantezi az öncekini devam ettiriyorum. 10 yılı tamamlamış serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirler kıdem noktasında alabilecekler. Bunun da altını çizerek bu konuyu kapatıyorum.
Serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerin seçimi hakkında görüşleriniz nelerdir?
Evet, geçen hafta pazar günü yani 25 Mayıs 2025 tarihinde 3 yılda bir yapılan Türkiye'deki tüm mali müşavirler odalarının yaptığı seçimden bahsediyorum. Maalesef sosyal alanda ve özellikle sosyal medyada ve sosyal ortamların hiçbirinde bir türlü göremediğim, üzüldüğüm, böyle onurlu ve gururlu bir mesleği seçiminden bile bir haber olan o kadar çok kişiyi gördüm ki şimdi üzüntülerimi yine arz edeceğim müsaadenizle. Ben Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na kayıtlı bir mali müşavir. Şu anda Ankara'da 15.123 mali müşavir var. Bu mali müşavirlerin 5753'ünün ofisi var. Kendine ait serbest çalışan ofisi olan üstadlarım. 9270'i bağımlı, yani özel şirketlerde muhasebe ve müdürlüğü ve benzeri bölümlerde çalışan ve kamu görevinde çalışan üyelerimiz. Seçim gerçekleştirildi. Seçime 8 grup katıldı. 8 grup dersem mecazi anlamda da 8 parti katıldı. Bunların içerisinde toplam seçime katılım sayısı 5677. Yani yüzdeye vurduğumuzda %36.94, yani 37, %37'si katılmış. Birincisi, burada akla gelen konuları hemen arz edelim. Birincisi, sizce demokratik bir seçim oldu mu? Tabii ki demokratik bir seçim oldu ama katılımın çoğunluğu da her zaman demokrasinin temelidir ve kuralıdır. %37. Yani bunu baktığınız zaman o odayı 15.000 kişiyi yönetecek kadroları %37'ni seçmesi üzücü bir durum. Tabii ki kanunlar gereği bunlar seçildi ve görevlerine de önümüzdeki hafta, geçen hafta mazbatalarını aldılar. Buna yine söyleyeyim bu arada enteresan olacak. 8 partinin 8'i de girdi. Biri 4 üye ile girdi. Biri diğer kalan 7 partimiz birer üyelerle girdi. Gerek genel yönetim kuruluna, disiplin kuruluna ve denetleme kuruluna. Bizde 3 kurul var. Burada tabii ki bunun arasında da en çok oy alan odanın 3 yıl boyunca başkanlığını, görevini aldı. Tabii burada bir koalisyon otomatikmen devreye girdi. Şu anda henüz görüşmeleri devam ediyor. Netice henüz belli olmadı ama buradaki anlatmak istediğim konu Rana Hanım üzücü bir durum.
Yani Ankara'da 15.123 mali müşavirin neredeyse üçte biri seçime katılmış. Yani gidip orada oyunuzu verip demokratik hakkınızı kullanmak, yaklaşık olarak 15-20 dakikanızı almak bir pazar günü zor olmasın. Çünkü bizim mesleğimizin temsil edilmesi lazım. Bizim mesleğimizin kanunlar noktasında ve sorunları olan birçok konuların hitap edilip devletimizle bağının kurulması gereken bir kurumdan bahsediyoruz. Ve bu arada Ankara'nın en büyük sivil toplum kuruluşuyuz biz. Bugün Ankara'daki en büyük sivil toplum kuruluşu ve bu an 15.000 üyeyle seçime katılım üçte bir. Bu çok kötü bir durum. Bu sıkıntılı bir durum. Ben bununla ilgili de bir seçimin akşamında bir ertesi gün bir yayın sosyal medyada bir konu açtım. Bunun iyi incelenmesi, iyi etüt edilmesi ve araştırılması lazım. Bu ciddi bir sorun bu arada. Çünkü 15.000 kişiyi yönetecek insanları kadroyu %37 ile sağlamak doğru değil. En azından 51-55 yüzdeyi yakalamamız lazım. Bakıyoruz, bir önceki seçimimiz 2022'de olmuş %42. Bir nokta. Ondan 3 yıl önce 2019'da olmuş %47. Ben 2000 yılından beri oy kullanıyorum. 8. oyumu kullandım. Bakıyorum gittikçe düşmeye başladı. Bunun iyi irdelenmesi ve iyi araştırılması lazım. Bunun akabinde üye sayımızın artışına bakıyoruz. 2019'da 13.000 üyeyken 2022'de bu %10 artarak yıl bazına baktığınız zaman %3'e tekabül ediyor. 14.000'e çıkmış. 2025'te 15.000'e çıkmış. Bu arada neyi söylemek istiyorum? Üye sayımızın da azlığını, yetersizliğinin olduğunu burada söylemek istiyorum. Bu da ayrı bir gelecekte sıkıntı ve sorun yapacak. Çünkü işletmelerimizin mali müşavire ihtiyacı var. Devletimizin köprü görevi olarak görev verdiği, kanunlaştırdığı 3568 sayılı yasayla görev insanlarına ihtiyacı var. Bu da ayrı bir tartışılması gereken üçüncü nokta. Son olarak burada bir de yine bir hicapta bulunmak istiyorum. TÜRMOB, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler, Yeminli Mali Müşavirler Odalar Birliği. Yani bizim en üstümüz. Bizim üst birliğimiz. Odaların tüm tamamı oraya bağlı. TÜRMOB'da mali müşavirler 125 bin, yeminli mali müşavirler %5'inde tekabül etmiyor ama TÜRMOB'un yönetimi tamamen yeminli mali müşavirlerin kontrolünde. Burada da bir temsil hakkında büyük bir orantısızlık var. Bunun da göz önünde değerlendirilip meslektaşlarımızın bu konuda da bir çalışma yapması lazım. Bu konuda da devletimizin de ben bir çalışma yapmasını öngörüyorum ve öneriyorum Sayın Rana Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Nejmettin Bey. Peki Milli Eğitim Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı yeni lise süreci hakkındaki değerlendirmeleri yapar mısınız biraz?
Ben Sayın Rana Hanım 1991'de lise hayatında, o zamanlar lise 3 yıllıktı. Lise 2'de bir stajla başladığımız bu süreci 14 yaşındayken bugün geldiğimiz noktada o dönemden sonra çekirdekten yetişme dediğimiz, yani o liseden alıp mesleği öğrenme dediğimiz son 10 yılda bitti.
Bu sadece bizim meslek için değil, tüm meslek kurallarında, meslek odalarında, meslek mensuplarında sıkıntıya yol açtı. Bunun bir diğer anlamı ara eleman dediğimiz olay. Şu anda inanın ara eleman dediğimiz konu bizim dönemden sonra kalan konu 2005 yılında ve 2010 aralığından sonra bitti. Çünkü liseler zorunlu oldu, 12 yıla çıktı. İnsanlar, sevgili öğrencilerimiz, sevgili çocuklarımız 12. yılını bitirdikten sonra hemen üniversiteye adım attılar. Üniversite 4 yıllık ya da 4+1 hazırlığıyla vesaire. Ne oldu? 17. Kardeşimiz geldi bugün bu noktada baktığımızda 23-25 ortalamasına ki bu çalışkanlık ve okulu bitirmesiyle de doğru orantılı. Biz bu arkadaşlarımızın muhasebeci ne zaman yapacağız? Bunları ne zaman yetiştireceğiz? Kaldık bu yine söylüyorum, bu bizim de sorunumuz değil. Bu elektrikçilerin de sorunu, elektronikçilerin de sorunu, sanayinin en büyük sorunu, otosanayinin en büyük sorunu. Türkiye'deki ciddi bir sorun için çok şükür Milli Eğitim Bakanlığımız geçen ay belirledi. Liseleri değiştirme kararı aldı. Bu konuda 3 tane konu üzerinde çalışılıyor. Biz bir tanesine büyük bir öneri sunduk ve bu öneride şunu dedik. Liseler 4 yıl olsun ama 2 yıl normal eğitimini alsın ama 2 yıl mesleğe yönlendirme noktasında stajla birlikte bu önemli. Muhasebeyi, müşavirliği öğrenerek bunun üniversite yolunun açılması ya da üniversiteye dışarıdan bitirilmesi sağlansın. Bir an önce meslek sahibi yapalım. Yani kısayı kestirmeyi söylüyorum. Burada inanılmaz bir personel açığını doldurmak zorundayız. Çünkü 3-5 yıl içerisinde bu çok çok ciddi bir boyutlara gelecek. Bu sadece bizim meslekte zaten şu an ciddi bir sorun. Yani yetişmiş personel bulamıyorsunuz. Muhasebenin altyapısını bilmiyor. Üniversiteyi bitiriyor, geliyor ve o üniversitelerdeki eğitim süreçleri hep eski kanunlar ve yönetmelikler ve tebliğler üzerine kurulu olduğu için güncele adapte olamıyor. Şimdi alıyorsunuz siz lise mezununu, bir de onu yetiştirmekle uğraşıp en az 2-3 yılda siz emek veriyorsunuz. Geldi 30 yaşına. Bu ne zaman belge alacak, ne zaman staj görecek ve bu ne zaman hayata adapte olacak, biz ne zaman bunu faydalanacağız?
Yani.
Yani o kadar karmaşık bir durumdayız ki. Ama Milli Eğitim Bakanlığımızın bu yeni yaptığı sürece 3 numaralı konuya biz de destekliyoruz. İnşallah bu olur ki olacağına inanıyorum. Burada diğer bir ciddi sorun da şu. Değerli son adını da anmak istemiyorum. Bana göre Z kuşağı diye bir kuşak yok. Kuşak yok daha doğrusu. Biz önce örf ve adetimizi bilelim. Biz önce ne olacağımıza karar verelim. Ne zaman vereceğiz bunu? Ortaokul sonunda, lise başında. Biz yönümüzü belirteceğiz. Çünkü kendimizi kurtarmamız lazım. Meslek öğrenip geleceğe adım atmamız lazım. Bugün tabii ki benim kardeşlerim duyuyoruz, evlenmenin neden düştüğü noktasına bakıyorsunuz evlilik oranına. Ekonomi kötü.
Ekonomi kötü ama sebebine bakalım. Parayı kazanmamış. Babasının, anasının ya da ailesinin desteğiyle üniversiteyi bir şekilde okumuş, gelmiş 23-24'e. Bu ne zaman para kazanıp ne zaman bu kendini ayakta tutacak? Şimdi bakıyoruz, orada da bir ters orantı var. Sonra diyor ki ben diyor üniversiteyi bitireyim aile, bakayım bir iş bulayım, işi öğreneyim, para kazanmaya başlayayım. Geldin 30'a. O yaştan sonra zaten beğenme oranı düşüyor, evlilik düşüyor. Bence bunun bir an önce bu Milli Eğitim Bakanlığımızın yapacağı mesleki liselerin düzenlenmesi bu evlilik ve ülkemizin doğurganlık oranı düşmesine de etki sağlayacak. Ben buna inanıyorum. Çünkü bir an önce mesleği öğrenip para kazanmaya başlayıp artık ben düğünümü yapamıyorum değil, bir an önce maaşını kazanıp düğünümü bir an önce yapayım. Hatta ikisi de çalışsın, bay da çalışsın, bayan da çalışsın ki bir an önce evini ayakta tutsun. Bu o sorunu da çözecek. Benim buradaki yaklaşımım ve öngörüm bu Sayın Rana Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki uluslararası çalışmalarınız hakkında gelişmeler nedir?
Evet.
Dubai, Katar, Suriye.
Evet Sayın Rana Hanım, öncelikle müsaadenizle bizim 2023 yılında başlayıp 2025 yılı Mart ayında sonlandırdığımız Orta Asya ve başkenti olarak Özbekistan'ın Taşkent'i ilan ettiğimiz Orta Asya çalışmamızı sonlandırmak zorunda kaldık. Üzücü. Sebebi şu, 6 sebebi var ama en önemli sebebi maalesef Ukrayna-Rusya savaşının etkileri. Hala dünya bizim Orta Asya, yani Özbekistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan, ya bu Türkiye Cumhuriyetlerini hala dünya Rusya İmparatorluğu yeni adıyla Sovyetler, SSCB, sonra Rusya Federasyonu olarak hala böyle kabul ediyor. Onlarla ilişkisinden dolayı bizim o bölgelerde çalışmamıza, çünkü çalışmamız derken parantez içerisinde Avrupa ve Amerikan ürünlerinin orada bir satışını gerçekleştiriyorsunuz. Hem hizmet noktasında hem malzeme noktasında hepsine engel oldu. 2 yıl çabaladık. 2 yıl uğraştık. Savaş bitmediği için hala onlar Rusya politikası içerisine soktukları için sürekli ambargo, sürekli sorun, sürekli problem ve bu bizi zorladı. En önemli diğer ikinci maddede o ülkeler kendilerini yeni ayakta tutup yeni adapte olmaya çalıştılar. Bu bize zarar verdi. Her şey kanunlar böyle. Ben gitmiş kanunun Türkiye'den aldığı maddeleri var. Avrupa Birliği'nden aldığı var. Rusya'dan aldığı var. Bunlar harmanlanmış. Her gittiğimizde yeni bir sorun, yeni bir problem. Artık başa çıkamaz olduk. Buna ne ekonomi yetiyor, ne iş yetiyor ve bu konuda da 3 Mart 2024-25 tarihinde Orta Asya defterini açılmamak kaydıyla kapattık.
Üzücü.
Maalesef üzülerek.
Daha sonra tabii ki iş hayatı iş bekliyor. Mükelleflerimiz, bizim çalışan şirketlerimiz geniş bir iş hacmine sahip. Biz de düşündük, baktık, araştırdık. 2 aylık bir çalışmanın sonucunda geçen ay Birleşik Arap Emirlikleri başkenti Abu Dhabi ama Dubai'ye, Dubai Dünya Ticaret Merkezi ve dünyanın göz bebeği. Oraya gittik. Orada bir çalışma yaptık, bir fizibilite yaptık. Gayet güzel veriler aldık. Bir Arap ülkesi olarak kanunların ne kadar düzenli olduğu, ne kadar sistemli bir ülke olduğunu gördük. Ne kadar temiz, ne kadar titiz bir Arap gibi insanların dışarıdan tırnak içerisinde söylüyorum, Araplara bakış açısının çok bambaşkalaştığı bir Dubai gördük, bir Arap ülkesi gördük. Tabii oraya merkezimizi kurarak oradan Katar, oradan Kuveyt, oradan Suriye bağlantılarını yani Orta Doğu'ya indik. Hem ekonominin daha iyi olduğu, parlak olduğu, yani devletlerin sürekli turist çekmesi ve sürekli dünya ticaretini yönlendirmesi noktasındaki merkezi olması hasebiyle hem de o bölgedeki canlılığın ve heyecanın daha fazla olması nedeniyle tamamladık fizibilitemizi. Geçen haftada Gaziantep'te, düzeltiyorum 3 gün önce Gaziantep'te Dubai'li iş ortaklarımızla bir araya geldik. Onlarla son istişaremizi yaptık. Bayramdan sonra inşallah, Kurban Bayramı'ndan sonra Dubai'deki merkez ofisimizi açıyoruz. Altyapısını tamamlayıp inşallah Ağustos ayı itibariyle de faaliyetimizi orada mükelleflerimizin Orta Doğu'ya açılışı, Orta Doğu'daki hizmet, sağlık sektörü anlamında, medikal sektör anlamında ve emlak noktası anlamında güzel bir değerle startımızı veriyoruz inşallah.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun diliyorum şimdiden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mesleğiniz hakkında gelişmeler ve değerlendirmeniz neler?
Sayın Rana Hanım, mesleğime aşık olan biri olarak şunu söylemek istiyorum. Serbest muhasebeci, mali müşavirlik çok güzel bir meslek. Gerçekten öncelikle burada öneriyle başlıyorum. Yeni arkadaşlarımıza, yeni öğrenci kardeşlerimize tavsiye ediyorum. Lütfen bunu önemsesinler ve değerlendirsinler. Ama en büyük problem şu anda az önceki Milli Eğitim Bakanlığımızın bu işe el atmasıyla bağlantılı olarak mesleğine bir an önce 16-17'ler civarında yakalaması lazım. Bizim meslek böyle bir ayda, bir yılda, 2 yılda öğrenecek bir meslek değil. Dönemsellikler içerdiği için sürekli kendini yenileyen, sürekli yeni kanunların, tebliğlerin, uygulamaların, yönetmeliklerin çıktı ve kendinizi güncel tutacağınız bir kanun olduğu için burada bir personelin yetişmesi, bir muhasebecinin yetişmesi çok kolay değil. İnanın ben 9 senemi verdim okulla birlikte. Bugün geldiğimiz noktada 27. yılımızı icra ederken bakıyoruz arkadaşlarımız hala borç alacağın ne olduğunu bilmiyor. Borç ne diyorum? Benim borcum diyor. Alacak ne diyorum? Alacağım oldu diyor. Böyle bir muhasebe kavramı yok.
Böyle bir muhasebecilik yok. Bir kere buradan başlayalım. Borç girer, alacak çıkandır. Ve bu kavramı hala yetiştiremediğimizi 4 yıl isimli, mükemmel isimlerle anılan üniversitelerden arkadaşlarımızda hala göremiyoruz. Onun için en büyük sorunlardan birisi Rana Hanım, istihdam, personel istihdamı, yetiştirilmiş istihdam. Buna devletimizin iki noktada da el atmasından talep ediyorum. Lütfen şu başta liselere ve üniversitelere birçok meslek mensubu müsait olan arkadaşlarımız var. Bunları sözleşmeli olarak derslere alın. Hatta bunları derslerde canlı olarak uygulamalı, çalıştırın. Milli Eğitim Bakanlığımıza sesleniyorum. Hem bunlar bir ekonomik katkı sağlasın, hem kendilerini diri tutsunlar, hem de bu çıkan kanun, yönetmelik ve uygulamaları canlı okullarda hem lisede hem üniversite bölümlerinde mali müşavir ve yeminli mali müşavirlerimiz ders versin. Var ama çok az sayıda. Hatta bazı üniversiteler kendi girişimleriyle yapmaya çalışıyorlar ama bunu Milli Eğitim Bakanlığımız sözleşmeli olarak yapması çok efektif ve çok yerinde bir karar olur. Bunu ısrarla öneriyorum. Bunun ilavesinde değerli bu mesleği seven arkadaşlarımızın, düzeltiyorum, bu mesleği isteyen sevgili geleceğin mali müşavir arkadaşlarımızın da bu işi severek, bu işi isteyerek, bu işe adapte olmalarını, boş zamanlarında özellikle teknolojiyle ayak uydurmaları, kanunları, tebliğleri takip etmeleri, uygulamaları canlı yaşamaları ve müsait zamanlarında da para almasınlar. Ben elhamdülillah ben bugüne kadar ben lise stajyerime de veriyorum. Hem de fazlasıyla, çünkü onlar eğitsin bizim geleceğimizin, bizim için değerleri. Lütfen gerekirse ücretsiz de çalışsın ama bu mesleği öğrensin. Yani yaz tatili evet tamam bir hafta 10 gün tabii ki tatil hakkı gitsin, keyfini yaşasın ama lütfen kalan zamanlarını bir yeminli mali müşavir ya da bir mali müşavir yanında sırf evrak toplamak için bile gitsin, bir şeyler kapsın. Biz böyle yetiştik. Biz buralara böyle geldik. Onun için onlara da bunu söylüyorum. Ve buraya ilave edeceğim en önemli konulardan biri de biz pazar günü 31 Mayıs 2025'te 8.sini düzenlediğimiz mükelleflerimizin ön muhasebecileri, muhasebecileri ve içeride çalıştırdığı ekiplere eğitim ve istişare toplantısını gerçekleştirdik. 3 yıldır yapıyoruz. Çok verimli oluyor. Güzel geri dönüşler alıyoruz. Bunu tüm benim meslek arkadaşlarıma da, meslektaşlarıma da, üstadlarıma da öneriyorum. Bizim mesleğimizi geliştirip kanunları, nizamına, kuralına, en ince ayrıntısına kadar iyi değerlendirip iyi uygulamalar için biz bütün muhasebecileri ben 4 ayda bir eğitime tabi tutuyorum ve onlarla istişare toplantısı, onların gelişimini sağlamak için bu hiçbir karşılığı olmadan yapıyoruz bunu, biliyor musunuz Rana Hanım? Ben mükelleflerimden aylık belli bir ücret alıyorum. Allah bereket versin ama bu benim karşılıksız bir, beklentisiz bir eğitim tarzım. Ve 8.sini tamamladım. İlk toplantımız 3 yıl önce 5 kişiyle başladığımız eğitim bugün 30 kişiye dayandı. Elhamdülillah gittikçe arttırıyoruz. Firmalarımızın muhasebe noktasında, kanun ve nizamlara uyma noktasında çok değerli hizmetler veriyoruz. Bunu diğer arkadaşlarıma da öneriyorum ve bunu bilerek de bu işe katılanları tebrik ediyorum, katılmayanları da kınıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Fakat süremizin sonuna herhalde yaklaşıyoruz.
Eyvallah. Evet.
Son olarak genel değerlendirme ve görüşleriniz nelerdir?
Sayın Rana Hanım, burada apaçık şunu ifade edeyim. Bir işletmenin, bir ticaret erbabının, bir şirketin, bir işletmenin, bir tüccarın, bunun adına genel anlamda para kazanıp hayatını sürdürmek isteyen tüm ticaret erbabının iki tane çok önemli kurala dikkat etmesini ısrarla öneriyorum. Bir, serbest muhasebeci mali müşavirini iyi seçmesi ve iyi çalışması, onunla her ay istişareler içerisinde olması, görüşmesi. İki, ticari avukat. Bunun altını çok önemsiyorum. Bu o kadar değerli ki. Bakın bundan 2 hafta önce Dubai'de bununla ilgili bir konu gündeme geldi ve çok üzüldük biz. Bir Türk iş adamımız hiçbir konuyu incelemeden, araştırmadan, avukatı olmadan, hiçbir hukuku da bilmediği için bir işe imza atıyor ve çok ciddi bir zararla karşı karşıya kalıyor. Hele ki uluslararasında çalışacaksa mutlaka hukukçusunun kesinlikle yanında olmasını, mali müşavirin yanında olmasını ısrarla öneriyorum. Evet, o tüccardır, o işletme sahibidir, o şirketin patronudur, saygı duyuyorum. Ama bu iki kişiyi yanından ayırmasın, bir sözleşmede, bir anlaşmada yanında tutsun. Bu ona çok katma değer katacaktır. Son olarak ticaret erbapları her zaman bize sorarlar. Ben bir yatırım yapmak istiyorum. Ben bir gelecekle ilgili ne yapabilirim? Benim bir miktar param var. Ne yapayım der. Ben size dünyanın yıldızı iki tane işten bahsedeyim. Bu çok değerli ve çok kıymetli. Benim 27. yılım mali müşavirlikte ve şu anda dünyanın önünde iki tane çok şahane iş var ve şahane yatırım var. Bir drone teknolojisi, iki elektrik teknolojisi ve elektriğe bağlı olarak bunun adına güneş enerjisi, araba, araçlar, bununla ilgili bisikletler, elektrikle ilgili tüm araçlar ve dronlar. Bunlar dünyayı artık yönetecek ve dünyanın en büyük iş kalemi olacak konulardır. Bunu da dipnot olarak söylemek istedim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Tekrar görüşürüz diye düşünüyorum.
İnşallah en kısa sürede.
Sık sık ağırlıyoruz biz burada. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.